Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle adlaşmış sıfat fiil nedir ve nasıl tespit edilir bunun üzerinde duracağız. Size en detaylı biçimde anlatacağım ve bundan sonra bununla ilgili herhangi bir soru kaçırmayacaksınız. Şimdi adlaşmış sıfat fiille ilgili önce teorik bir bilgi verelim. Anası mezar dikecekmiş biliyorsunuz sıfat fiil eklerimiz. Bu eklerden herhangi birini alarak cümle içinde bir ismin sıfatı olarak kullanılan sıfat fiillerin, dikkat edin şimdi, önündeki isim düşer ve sıfat fiil o ismi karşılayacak şekilde kullanılırsa adlaşmış sıfat fiil ortaya çıkar. Şimdi örneklerle bunu pekiştirelim arkadaşlar. Gelen kişi giden kişiyi aratır. Kişi sözcüklerine isim diyeceğiz. Nasıl kişi gelen, nasıl kişi giden. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, buradaki an ve en ekleri sıfat fiil ekidir. Yani bu sıfat fiildir. Ama şuraya geldiğimizde gelen gideni aratır. Bakın önündeki isimler düştü. Geriye ne kaldı? Gelen ve giden sözcükleri. İşte bunlar adlaşmış sıfat fiildir. Her ikisi de arkadaşlar adlaşmış sıfat fiildir. Birazdan not olarak da söyleyeceğim ama bu durum bunlara fiilimsi dememizi, yani sıfat fiil dememizi engelleyen bir durum değildir. Kalıplaşmış isim olmuyor, sakın karışmasın. Yine çalışan öğrencileri rahatsız etmeyin. Öğrenci sözcüğü isim. Nasıl öğrenci? Çalışan öğrenci sıfattır. Aynı zamanda sıfat fiildir. Peki buradaki sıfat fiil eki hangisi? An en eki. Şuraya geldiğimizde çalışanları rahatsız etmeyin. Bakın önündeki öğrenci ismi düştü. Çalışan sözcüğü bu defa ne oldu arkadaşlar? Adlaşmış sıfat fiil oldu ve hala sıfat fiildir, fiilimsidir. Bunu özellikle vurguluyorum. Çözdüğünüz soruları söyleyin. Soru sözcüğü isim. Hangi sorular? Çözdüğünüz sorular sıfattır ve sıfat fiildir. Bakın burada bunu sıfat fiil yapan anası mezar dikecekmişteki dık dik ekidir. Ama şuraya geldiğimizde çözdüklerinizi söyleyin. Bu defa sorular sözcüğünü söylemedik. Çözdüklerinizi dedik. Şuradaki ek hala duruyor. Bu hala bir sıfat fiildir ve adlaşmış sıfat fiil diye adlandırılır. Bildiğim şeyleri anlatacağım. Şey sözcüğü belgisiz zamirdir. Arkadaşlar zamir Türkçe'de isim muamelesi görür. Her açıdan yani isim gibi düşünebilirsiniz. Hangi şeyler? Bildiğim şeyler. Bu bir sıfattır. Sıfat fiildir ve bunu sıfat fiil yapan dık dik ekidir. Anası mezar dikecekmişteki. Şuraya baktığımızda bildiklerimi anlatacağım. Bu defa şey sözcüğünü söylemedik. Bildiklerimiz dedik ve burada dık dik eki hala duruyor. Bu bir sıfat fiildir ve adlaşmış sıfat fiil olarak adlandırılır. Yani hala fiilimsi özelliğini devam ettirir. Bunu özellikle vurguluyorum. Kalıplaşmış bir isim değildir. Devam edelim. Biraz önce not olarak vereceğim dediğim yere geldim. Sıfat fiiller adlaşmış sıfat fiil olduğunda fiilimsi özelliklerini kaybedip kalıcı isim olmaz.
Fiilimsi özellikleri devam eder. Sıfat fiil ekini alarak sonradan kalıplaşmış olanlar ise fiilimsi özelliklerini kaybedip kalıcı isim olur. Buna da örnek verdim bakın. Dolaptan içecek bir şeyler alalım. Şey sözcüğü yine belgisiz zamir yani isim muamelesi görecek. Nasıl şeyler? İçecek şeyler. Anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil eki ve bu bir sıfat fiildir arkadaşlar. Kalıplaşmış bir isim değildir. Dolaptan soğuk içecek çıkardı. İşte bu defa buradaki içecek, yiyecek, giyecek sözcüğü gibi sözcüklerdir. Dolayısıyla bu kalıplaşmış bir isimdir. Buna fiilimsi diyemezsiniz. Sıfat fiil özelliğini kaybetmiştir. Gördüklerinizi unutun. Gördüğünüz şeyleri unutun dediğimizde bu bir sıfat fiilse şey sözcüğünü önünden düşürdüğümüzde geriye kalan kısım hala sıfat fiildir ve adlaşmış sıfat fiildir. Bakın kalıplaşmış isim değildir. Evin önünden 2 numaralı dolmuş geçiyor. Arkadaşlar dolmuş sözcüğü anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil ekini almış. Ancak sonradan kalıplaşarak isim olmuştur. Yani artık sıfat fiil diyemezsiniz. Fiilimsi diyemezsiniz. İçi boş bile olsa onun adı dolmuştur gençler. Evet arkadaşlar videolarımızın devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çalışmalarınızda ve sınavınızda başarılar diliyorum.